Elma hasatına daha bir ay kaldığı için bu sefer ne yaptım? Boş, boş, eli boş gitmemek için e, jöhlere, pöflere Amanos Dağları'nda büyük fedakarlık yapan komandolarımıza eli boş gitmemek için onlara üzüm ikram edip onlara bir manevi destek vermek için Adana'ya geldim.
İnşallah e, bu tür e, sıkıntılar bir an evvel ortadan kalkar da ondan sonra Türkiye içerisindeki diğer birliklere bunun bir kutlaması olarak e, artık elmaları, üzümleri oralara da götürürsün diye düşünüyorum.
İnşallah.